Welcome my boss. Welcome abi. Welcome. Beyler donatları salın. Ya beyler.
Yes, I'm the boss.
Ya beyler. Rüyaya bak rüyaya. Peşin satan gibi oturuyor. Bu kro abi bu ya. Tam bir kro abi bu ya. Şu ekipmanla tipi falan da hiç uymuyor. Ne olursunuz şunu yenelim bak. Lütfen. Rica ederim sizden arkadaşlar ya. Ya 30 jetonluk donat abi ya. Dördüncü posta yazıyorsunuz hala. Az önce ben yendim. Onu niye yazmıyorsunuz lan? Onu niye yazmıyorsunuz? Bir tane ananas suyu evet. Acil. Evet. Arkadaşlar eldiven yok. Bakın donatları salın. Donatları salın. 936 tane attı kocası. 936 tane. Onunla savaşıyorum tek başına. Ya yok mu şunu indirelim abi. 17 bin kişiyiz. 4 kişi atsa yeneceğiz lan. 4-5 kişi atsa yeneceğiz lan. 500 tane kaldı aramızda. Donat abi, donat abi ya. Donat bu kek abi. Kek. Bu tatlıdandır abi ya. Onu mu bulamıyor? Bugün çok güneş mi var? Oğlum ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Bugün güneş var. Bakın domalt değil. Donat. Domalt anlıyorsunuz hepiniz. Domalt değil. Donat diyorum lan. Donatın. Donatın. Ya ne olursunuz ya. Buyurun. Psikolojim bozuldu. İncem ben yazıyor bak. <laughs> Hayır yolcu indiremiyorum artık bindiniz. 20 dakika sonra inebiliyorsunuz. Evet geliyoruz. 40 saniye devam devam. Konsidigre. Yaparsan sen yaparsın şunu. Sercan Albayrak. Vallahi geliyoruz 20 saniye. Zort geldi zort. Zort geldi. Zort rüya. <laughs> Devam devam devam.
Devam. <laughs> İşte! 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 <laughs> İşte lan! İşte!
Hekimoğlu derler benim aslan.
Elif Hanım kaybetmeye alış Elif Hanım, kaybetmeye alış. Konsiglere Sercan Albayrak konsiglere senin var neyim ben senin neyim? Konuşamıyorum rahat. Getir masaya koy da inceleyelim bu nasıl yanak ya maşallah diyelim, oturt da masaya. Bir tane.